Selamünaleyküm. Öncelikle herkese bereketli sezonlar diliyorum. Arkadaşlar, geçen paylaşmış olduğumuz mum eritme kabiniyle ilgili içini görmek isteyen arkadaşlar oldu. Fiyat soran arkadaşlar oldu. Hani satıyor musunuz veya üretiyor musunuz? Ben de bugün tekrar bir çekim yapmak istedim. İçini ve detaylarını anlatayım. Ben buna para harcamadım arkadaşlar. Benim kendi yerimde bu şekilde bir saç kabin vardı makinenin. Bunun etrafı yalnız ince. Yani 2 milim saç bu. Yapmış olduğum çerçeve hazır makine camı. Alüminyum bir plaka var etrafında. Bu plastik cam. Hani kırılan değil, kırılmayan. Plexiglas diyorlar. Sadece bunun boyunu kestim. Çok uzundu. Boyunu kestim, küçülttüm biraz. Bu kabine uygun hale getirdim. Ve bunun burada etrafı bu şekilde tahta döndüm. Bu tahtayı da camın olduğu parçaya sabitlemiştim. Yani kovan kapağı gibi üzerine kapatıyordum. Yalnız buradan bayağı yüksek bir miktarda hava kaçağı var. Üstten veya altına ki içine buna arı giriyordu yani. Mumdaki balı yalamak için. Bu tahtayı buraya ben vidaladım. Şuradan vida attım. Sabitledim yani düzgün dursun diye. Ve bunun üzerine bu sünger. 5 kadar bir tane sert sünger. Bunu sıvı contayla yapıştırdım. Masa buradan hava almasın ki içeriki sıcak kaçmasın. Onun da sebebi şu. Sonuçta eriyor. 15 dakika eritiyor ama şu kabinde içinde hava kaçağı olduğu zaman güneş enerjisiyle eriyen mum bu hazneye döküldüğü zaman arkadaşlar böyle kat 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 duruyor. Ben bunu bu şekilde istemiyorum. Bu iç haznenin içinde böyle kare kalıp halinde kalması istiyorum. Bu yüzden bu etrafına izolasyon yaptım ki hava kaçağı olmasın, hani daha sıcak olsun diye. Eğer ki sizler yapacaksanız kendinize saç değil, bu siyah kahverengi tahtalar var. Bunun adı neydi? P ile başlayan bir şeyden hatırlayamadım ya. Ya bu suya falan dayanıklı bir ağaç tahta sistemi. Bu katman katman yapıştırılmış. Ve bunun rengi mat olduğu için bu ısıyı fazla çeker. Yani daha çok ısınmasını sağlar. Eğer yapacaksanız bence marangoza kestirin. Tutkala yapıştırın etrafını, vidalayın ki hava kaçağı olmasın, daha iyi olur. Bunun altına ve yanlarına ben çerçeveden mumlar akmasın diye döndüm bu şekilde.
Şurasında bir tane şey var. Gördüğünüz gibi çene var. Kestim burayı. Sebebi de şu. Şu kazanın içinde civata koydum iki tane karşılıklı ki bu tam güneşe daha yağsın diye şu yüksek açıda şöyle ayarladığımız zaman hani mumun içindeki pisler aşağı akmasın. Yani iç tahtanın şeyi daha az olsun. Eğimi daha az olsun diye ben bu şekilde yaptım. Şöyle koyuyorum. Buraya oturuyor. Bak düzken iç tahtanın meyli ters. Ama ışık almak için diktiğim zaman çok az bir meyil oluyor bunda. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu mumu tekrar eritelim biz. Bende eriyecek mum yok. Hem bakalım bakayım istediğimizi elde edebilecek miyiz? Yani mum kalıbın içinde donmaması lazım. Tamamen sıvı halde kalması lazım ki eriminden sonra sıcakken kabini düzeltelim veya içteki kutuyu düzelttiğimiz zaman mumumuz kalıp halinde külçe altın gibi olsun. Parça parça olmasın. Kaba kaba olmasın. Ben geçen sene ateş yaktım. Su buharı erittim. Bayağı zahmetliydi yani. Evet, şimdi şunu koyalım yerine. Arkadaşlar bunu böyle yere koyuyoruz. Şu şekilde tabana indiriyoruz. Ağacı koyduk. Şimdi burada akan mum bunun içindeki akacak. Şimdi kabini de kaldıralım. Mumları koyduk. Tekrar eriteceğiz mumları. Evet, şu an saat 2.30. Bugün İstanbul için yağış uyarısı vardı ama pek yağacak hava açıldı. Biraz bulutluydu sabahleyin. Ya şimdi arkadaşlar ben menteşe falan kullanmadım. Şöyle alıyorum parçayı. Gördüğünüz gibi bu alüminyum parlak yüzeye sünger örtüşüyor. Altta iki tane dayama vida var. İndiriyorum buraya. Bu şekilde üzerine kapattım. Şimdi evet, biraz sonra kabin ısınmaya başlayacak içerisi. Şu an soğuk. Bakalım ne kadar süre içinde bu mumu eritip aşağı indirecek. Yalıtım işe yarıyor mu hem de görmüş olacağız. Tekrar paylaşacağım sizinle erimiş halini. Hoşça kalın.